Ben bin dokuz yüz doksan bir doksan üç yılları arasında Hacettepe Çocuk Hastanesi'nde pediatrik endokrinoloji yaptım. İlk defa diyabetle tanışma zamanım da o zamandır. Geriye dönüp baktığım zaman aslında o dönemde diyabetle ilgili hatırladığım en önemli sorunlardan bir tanesi glikoz izleminin nasıl yapılacağıydı. O zaman idrarla glikoz izlemi yapılırdı ve bir pozitif, iki pozitif, üç pozitif ona göre insülin dozlarını ayarlardık. Bu önemli bir güçlüktü bizim için. Tam o yıllarda kan şekeri ölçüm sistemleri gelişmeye başladı parmaktan. Bir taraftan tabii insülin tedavisiyle ilgili de gelişmeler vardı ama kan şekeri ölçüm sistemlerinin kullanılmaya başlanması önemli bir ilerlemeydi. Ve benim ilk hatırladığım diyabetle ilgili mücadelelerden bir tanesi o dönemde kan şekeri ölçüm çubuklarının ödenmemesi ve bunun ödenmesi için bir çaba içine girmemiz gerekiyordu. Bir bunu hatırlıyorum önemli bir konu olarak. Gene o dönemde Türkiye'deki sosyal güvenlik sistemi bu kadar gelişmiş değildi. Yani dolayısıyla insüline ulaşma ile ilgili bazı toplum gruplarının güçlükleri söz konusuydu. E, Doktor Sami Çocuk Hastanesi'nde daha sonra çalışmaya başladım pediatrik endokrinolog olarak. E, bir gün Çorum'dan ya, diye hatırlıyorum. E, insülin bulamadığı için diyabetik ketosize giren bir çocuk hatırlıyorum. Aslında bugünlerde anlatıldığı zaman çok dramatik gelebilir e, ama gerçek bir öyküydü. E, aslında o günden itibaren aynı zamanda bir taraftan glikoz izlem e, çubuklarının ödenmesi, öte yandan bütün tip bir diyabetli çocukların e, insüline ulaşması ile ilgili kendimi bir mücadele içinde bulduğumu söyleyebilirim. otuz yıl öncesinde yani Türkiye'de diyabetle ilgili ana görüntü buydu. Ama hiçbir kuşku yok ki öte yandan e, tip bir diyabetli çocukların bakımı ile ilgili uğraşan merkezler de e, kurulmaya başlanmıştı. E, Hacettepe Çocuk Hastanesi başta olmak üzere Türkiye'nin büyük üniversitelerinde e, pediatrik diyabete, çocuk diyabetiyle uğraşan uzmanlar yetişmeye başlamıştı. Ama daha çok doktor merkezli bir çaba içinde olunduğunu e, hatırlıyorum. E, sonra ekiplere hemşireler e, katıldı, diyetisyenler katıldı, e, psikologlar katıldı ama hala bunlarla ilgili sorunların devam ettiğini söyleyebilirim. E, otuz yıl öncesine baktığım zaman ilk aklıma gelenler bunlar. En önemli konu e, tip bir diyabetin e, bilinmemesiydi toplum tarafından. İkincisi, çocuklarda diyabet e, olabilme ihtimaline de insanlar inanmazlardı o zamanlarda. Öyle olduğu için de bir çocuk diyabet olduğu zaman herkes büyük bir şaşkınlık e, yaşardı. Niçin çocuk e, da diyabet oldu? E, onun ötesinde bazen doktorlar, hemşireler de aslında çocuklara diyabet olabileceklerini çok akıllarına getirmezlerdi. Bu bir taraftan aslında tip bir diyabetin seyrek olmasından kaynaklanıyor. Öte yandan diyabet kelimesiyle çocuk kelimesini pek yan yana getirmemesinden kaynaklanıyordu.
E, bunun getirdiği bir başka sorun ise bir çocuk diyabet olduğu zaman sanki o hayatını sürdüremez, normal bir şekilde yaşayamaz gibi bir e, bilginin toplumda olmasıydı. Evlenemez, çocuk sahibi olabilir mi acaba gibi gibi. Aslında biz e, uzun yıllardan beri bütün bunları da değiştirmeye uğraştık. Yani toplumdaki tip bir diyabet algısını değiştirmeye çaba gösterdik. E, ben o dönemdeki ailelerde bunu görürdüm. Yani tip bir diyabet olduğu zaman sanki başlarına büyük bir felaket gelmiş gibi bir algıya sahip olmalarını şimdi hatırlıyorum. Ama şimdi düşündüğüm zaman bunu büyük ölçüde değiştirdik. Yani tip bir diyabetli çocukların normal ve başarılı bir ömür sürdürebildiklerini, kendi yaşıtları gibi toplumda başarılı olabildiklerini, evlenebildiklerini, çocuk sahibi olabildiklerini herkese anlatmayı başardık diye düşünüyorum. Benim diyabetle ilgili otuz yıllık yolculuğumda bunun önemli bir yeri vardır. Yani tip bir diyabetlerin herkes gibi yaşadığını topluma anlatmak en önemli amaçlarımdan bir tanesi olmuştur. O yüzden de arkadaşım diyabet kavramını çok uzun yıllardan beri kullandığımı söyleyebilirim. Benim aslında pediatrik endokrinologluktan sonra diyabete yönelmem belli aşamalardan yani geçti. Kendi kişiliğimle diyabetin özellikleri arasında bir insan ilişkisi odaklı bir tedavi olması arasında bir bağ olduğu için büyük ölçüde diyabete yönelttim ve misyon odaklı bir doktorluk yaptığım için aslında diyabet alanında bir fark yaratabileceğimi erken dönemde kavramıştım. O yüzden de aslında ömrümü diyabetli çocuklara adadığımı söyleyebilirim. İşte bu perspektife ilerlerken e, sağ olsun her zaman e, şükran duygularımı söylerim. E, Profesör Doktor Temel Yılmaz'ın önerisiyle e, ilk defa Lapta'da yapılan, o zamanki adı, adı Diyabetle Güzel Yaşam Kampı'ydı. Ona e, davet edildim. Ve orada geçirdiğim zaman aslında benim hayatımda bir dönüm noktası olmuştur. E, tip bir diyabetli çocuklarla zaman geçirmek, günler geçirmek e, benim e, onlara bakışımı çok etkiledi ve e, bir misyon olarak diyabete e, odaklanmamı, e, ona kendimi aslında tırnak içinde adamamı sağladı. Sonra o kampı İznik'te uzun yıllar e, beraber yani yürüttük. Bir süre sonra ise e, arkadaşım diyabet felsefesiyle İznik kampını entegre edip e, arkadaşım diyabet kampı haline oraya getirdik. Diyabet aslında çocuklardaki diyabet, erişkinlerde de öyle ama çocuklara çok daha böyle ilaçlar kadar, yani insülin kadar eğitimin önemli olduğu, motivasyonun önemli olduğu, deneyim paylaşımının önemli olduğu bir problem. E, dikkatinizi çekmek isterim, hiç hastalık kelimesini kullanmıyorum. Çünkü tip bir diyabetin hastalık kelimesini hak etmediğini en başından beri bilen ve düşünen bir doktor olarak hep çalıştım. İznik kampı e, benim hayatımda muhteşem bir yere sahiptir. Çocukların hayatında da muhteşem bir yere sahiptir. Bunun birkaç nedeni vardır. Bir tanesi İznik'in doğasıyla, göl kenarındaki doğayla, e, diyabetle yaşamı ve eğitimi e, birleştiren ve bunu bir güzellik duygusuyla, bir mutluluk duygusuyla yapan bir kamptır.
Ama bir başka özelliği gerçekten dünya standartlarında bir eğitim programına sahip olmasıdır. Çok yüksek bir özveri içermesidir. Oraya gelen herkes içindeki bütün iyiliği oraya getirir. Diyabet yönetiminde başarılı olmuş olan eski tip bir diyabetliler, abiler, ablalar önemli bir rol yüklenirler. Onun dışında hemşireler, tıp öğrencileri, psikologlar, diyetisyenler, doktorlar hep beraber orada e, güçlü bir etkileşim yani kurarlar ve bir fark yaratırız. Gün içinde, günler içinde, e, diyelim ki cumartesi geldik, pazar, pazartesi, salı, çarşambadan itibaren herkesin içinde güçlü bir koyulaşma olur. Hem çocuklarla etkileşim anlamında hem de eğitimin e, katkısı anlamında. Çocuklar da çok değişirler. E, ve ben orada aslında tip bir diyabet tedavisinde egzersizin ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu, beslenmenin düzenlenmesinin en az insülin kadar etki gösterdiğini ve çocukların aslında kendine güvenlerini orada tazelediklerini, büyüklerinden çok güçlü bir şekilde öğrendiklerini akran paylaşımı anlamında görmüşümdür. Ee, İznik kampı yalnız çocukların hayatını değiştiren bir yer değildir. Aynı zamanda diyabetle uğraşan herkesin hayatını değiştirir. Ben de birçok şeyi onlarla beraber orada yaşamış olmaktan dolayı hep kendimi yani mutlu sayarım. Ee, Şükrü Hoca'yı diyabet kelimesiyle yan yana getirirken e, mutlaka İznik de yerine e, onu hemen yanına koymak lazım. E, böyle anlatabilirim İznik kampının e, hayatımızdaki yerini. GAPDİYAP programı hayatımızın bir döneminde e, sevgili Temel Yılmaz'la birlikte e, yaptığımız iyi işlerden yani bir tanesidir. Ben de e, onun çocuk diyabetiyle ilgili kısmında sorumluluk yüklenmiştim. E, ve gittiğimiz her e, şehirde Mardin, Diyarbakır, Elazığ, Kahramanmaraş, Urfa, e, her yerde aslında e, çocuklardaki diyabeti e, şevkle insanlara anlattık. Aynı hem topluma anlattık, hem oradaki diyabetlerle yan yana geldik, hem de oradaki diyabet ekiplerini de aslında kendimizce eğitmeye çalıştık. Bunun önemli bir adım olduğunu söyleyebilirim. Şundan dolayı önemli bir adım, Türkiye büyük bir ülke ve toplumsal eşitsizliklerin olduğu bir ülke. Yani dolayısıyla aslında GAPDİYAP programı aynı zamanda dünyada bugünlerde çok konuşulan diyabetle eşitsizlikler arasında, diyabetle aslında sosyoekonomik yetersizlik arasındaki bağa odaklanmış olan bir programdır. Yani dolayısıyla toplumun en dezavantajlı kesimlerine en güncel bilgileri götürmeyi amaçladığı için de benim açımdan gerçekten kutsal programlardan bir tanesidir. Onun ötesinde gene o program sırasında biz sonra aslında devam ettirilemeyen bir e, diyabetli çocuklar kampını da Elazığ'da bir süre yapmıştık. Sonra biz yıllar sonra tekrar aslında o kampı canlandırdık iki bin on bir yılından beri. Yani dolayısıyla aslında GAPDİYAP programı hala bence güncelliğini koruyan, geliştirilmesi gerekli olan bir programdır. Biz son yıllarda belki tabii o programın da bir miktar devamı gibi nitelenebilecek Diyarbakır Çocuk Hastanesi ile Diyarbakır'daki pediatrik endokrinologlarla benzer bir işbirliğini sürdürüyoruz. E, ve pediatrik diyabet bakımında bir tür e, ikiz program, yani Koç Üniversitesi programıyla Diyarbakır Çocuk Hastanesi programını e, yürütmek gibi. Onun ötesinde İznik kampına her yıl e, Diyarbakır bölgesinden yirmi tane çocuğu misafir etmek gibi programlarla aslında bir tür o mirası e, devam ettirdiğimizi söyleyebiliriz. Hala benim tüylerimi diken diken yapan programlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani son otuz yılda aslında diyabet tedavisinde birkaç kolda önemli ilerlemeler oldu. Bir tanesi e, insülin tedavisini bozulan pankreas fizyolojisine daha yakın hale e, getirebildik. Bunu sağlayan e, yeni insülinler e, özellikle son yirmi yılda kullanılmaya başlandı. Uzun etkili insülin analogları, e, hızlı etkili insülin analogları çok önemli bir ilerleme. Yemek öncesi üç defa hızlı etkili insülin, e, akşam ya da sabah da olabilir. E, yavaş etkili insülinle aslında daha fizyolojik bir insülin tedavisini yapabildik. Onun ötesinde e, yemekten hemen on on beş dakika önce insülin yapmakla yarım saat önce insülin yapmak arasında bir önemli farklılıklar var. Konfor bakımından yeni insülinler büyük bir ufuk açtığını yani söyleyebilirim ki bu e, çabalar sürüyor. Onun ötesinde gene son otuz yılda e, diyabetli çocukların on sekiz yaşının altındaki herkesin yeteri ölçüde kan şekeri ölçüm çubuğuna kavuşmasını sağladık. Türkiye'nin S G K'sı e, belli e, miktarlarda e, da olsa tümünü ödemese de çok büyük ölçüde tip bir diyabet tedavisinin bütün masraflarını e, karşılıyor. Onun ötesinde Türkiye'de gene son otuz yılda e, tip bir diyabetli çocukların bakımı bakımından baktığımız zaman Türkiye'nin her yerinde çocuk diyabet ekiplerinin kurulmasını sağladık. Her yerde pediatrik endokrinolog var. Her yerde en azından o ekipte bir tane hemşire var. Ama her ekipte diyetisyen yok. Örneğin Türkiye'nin atması gerekli olan adımlardan bir tanesi o. Ben zaman zaman düşünürüm Türkiye'deki diyabeti nasıl değiştirebiliriz diye. Oradan baktığım zaman doktorla ilgili sorun yok aslında. Hemşire bir diyetisyenle değiştirebiliriz. Aslında o yüzden bu noktanın altını çizmek isterim. Öte yandan e, tip bir diyabet tedavisinde çocuklarda sensörler ve yeni teknolojiler. Yani glikoz ölçümünün parmaktan değil aslında e, doku sıvısından ve yirmi dört saat yapılması çok büyük bir ilerleme oldu. Ve yine son yıllarda e, otomatik insülin verme sistemleri ve onda kullanılan yeni insülinlerle aslında büyük ölçüde diyabet tedavisini e, bozulan pankreas, bozulan beta hücrelerine çok yaklaştırdığımızı yani söyleyebilirim. Ve bu sayede tip bir diyabetli çocukların normal bir yaşam sürdürebilmelerini, geceleyin konforlu hipoglisemi olmadan anne babanın huzurlu bir şekilde uyuduğu bir dünya yaratabildiğimizi ve e, komplikasyonları büyük ölçüde önleyebildiğimizi yani söyleyebilirim. Bunların hepsi e, bizim açımızdan yani büyük ilerlemeler. Öte yandan hiçbir kuşku yok ki tip bir diyabetli çocuk ailelerinin endişeleri e, sürer. E, ne kadar ilerlesek de e, hala kan şekeri düşüklüğünden korkarlar. E, onun ötesinde hep bir komplikasyon e, korkuları vardır ve hepsi e, hücre tedavisini bekler. Yani tip bir diyabetin iyileşmesini bekler. E, bununla ilgili haber vermemizi bekler. Ben teknolojiden bahsettikçe tamam Şükrü Hoca onları anlatıyorsun ama e, ne zaman bu insülinden kurtulacağız? Ne zaman bu insülin kelimesini e, sayfasını kapatacağız diye sorarlar. Onunla ilgili de son yıllarda önemli gelişmeler var. Çok uzun yıllardan beri e, Novo Nordisk'le e, beraber çalışmış bir e, pediatrik endokrinolog ve pediatrik diyabet uzmanıyım. Hep e, güçlü bir kurumsal e, firma olduğunu yani düşündüm. E, birkaç defa Kopenhag'daki merkezlerini ziyaret etme, fabrikalarında görme imkanı buldum. Zaten aslında insülinin yüzüncü yılında ilgili konuştuğumuz zaman Novo Nordisk'in öyküsüyle insülinin yüzüncü yılının öyküsünün birlikte olduğunu hepimiz biliriz. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Danimarkalı bilim adamı August Krog'la karısı Amerika'yı ziyaret ettiği zaman aslında o yolculuk başlamış. Karısının diyabet olduğunu biliyoruz ve Joste'nin bir yemeğinde e, Toronto'daki insülinin bulunuşunu e, onlara söylendiği zaman tatil programlarını ya da gezi programlarını değiştirip öyle bir e, öykü var. Ben bu öyküden etkilenirim aslında. Yani e, Amerika'da, Kuzey Amerika'da bulunan insülinin eş zamanlı e, Avrupa'ya gelmesi ki aslında Avrupa'ya gelmesi demek e, birçok ülkeye kolay bir şekilde e, gelmesi anlamına yani geliyor. Aslında Türkiye de bunun içinde. E, Orada Novo Nordisk'in özel bir e, konumlanması olduğunu hep bilirim. Onun ötesinde bizim bütün çalışmalarımızı e, desteklemişlerdir. E, Örneğin İznik'teki kampı cömert bir şekilde her zaman e, desteklemişlerdir. O yüzden hep e, bu olumlu duyguları hep koruduk. E, Bunu da yani söylemek isterim. Aslında e, çocuklardaki diyabetten konuşacak olursak e, çocuklarda yüzde doksan beş doksan sekiz oranında tip bir diyabet yani görülüyor. Yani en önemli özelliği insülin eksikliği olması ve gene bir başka en önemli özelliği insülini yerine koyduğumuz zaman normal ve başarılı bir ömür sürdürebilmeleri. O yüzden ben tekrar söyleyeyim, e, tip bir diyabetle hastalık kelimesini hiç birlikte kullanmam. Aslında giderek aslında birçok şeyle ilgili hastalık kelimesinin doğru bir kelime olmadığını düşünen e, bir doktorum. Bu açıdan baktığımız zaman aslında tip bir diyabet e, bir problem, hiçbir kuşku yok ki, ama e, normal ve başarılı bir ömür sürmelerini sağlayabildiğimiz bir problem. Burada anahtar nokta aslında, anahtar nokta insülin. Anahtar e, tedavi aracı insülin. Ama onun kadar kapsamlı eğitim, onun kadar kapsamlı beslenme planlanması ve karbonhidrat sayımı, onun kadar teknoloji kullanımı, onun kadar bir harmoni yaratmak. Yani insülin, beslenme ve çocuğun günlük hayatı, aile yapısı bir harmoni yaratmak önemli. Örneğin biz ekip olarak en önemli odaklandığımız şey budur.
Anne baba senkronizasyonu, babaların anneyi desteklemesi, mutlu bir yaşamla glikoz kontrolü arasında iyi bir denge kurulması, bütün bunları bir yaşam boyu sürdürecek bir bir çabayı organize etmek, bir emeği organize etmek diye söyleyebilirim. Tip bir diyabet kelimesiyle hangi kavramları yan yana getirecek diye bana soracak olsanız emek, sabır, eğitim, bilgi, dayanışma, motivasyon, bunları yan yana getiririm. Aslında bir de yılmamak, azmi yan yana getiririm. Yani bir zorluğu üstesinden gelmek, bunu korumak ve bunu sürekli yapmayı yani söylemek isterim. Bütün bunlara baktığımız zaman aslında bir, bir mücadele olduğunu söyleyebiliriz ama üstesinden gelinebilecek bir mücadele olduğunu, hiçbir şekilde, hiçbir şekilde mutsuzluk duymadan yapılacak bir şey olduğunu anlatmak isterim ve tip bir diyabetli çocuk ailelerine de hep bunu yani söylerim. Kendimce bir iyimserlik tanımım var, bir arkadaşımdan aldığım. Bir çocuk diyabet olduğu zaman insan üzülür ama bir an önce üzüntüleri geride bırakıp aslında yola devam etmek gerekir. Biz ona yeni bir normal yaratmak olarak tarif ediyoruz. Gerekenleri yapmak ve yola devam etmek. Diyabetteki iyimserlik tarifim benim budur. Bizim arkadaşım diyabet felsefesi de tam olarak bunu anlatır. Diyabetle arkadaş olmak, insanın arkadaşlarına özenli davranması gibi hem diyabetle barışık olması hem de özenli davranması anlamına gelir ve çocuklar bunu çok iyi kavrarlar ve gerekenleri yaparlar. Son yıllardan daha çok yani söyleyeyim. Ee, en son insülin pompası e, taktığımız e, çocuklardan bir tanesi bir bocalama dönemi yani geçirmişti ev içinde ve glikoz kontrolleri çok kötü gidiyordu. Hatta e, zaman zaman e, bazı bilgileri ailesinden sakladığını da e, biliyordum ben. Sonra e, sabırla aslında onun üstünde çalıştık ekip olarak. Doktor, hemşire, diyetisyen, psikolog e, ve sonunda e, birçok şeyi yeniden e, değerlendirdikten sonra e, hemoglobin A bir C'si ondan altı buçuğa düştü. altı buçuk haberini verdiğim zaman şu koridorda annenin e, gözyaşlarını ve annenin sevinçten e, ağlamasını hiç unutamam. E, burada aslında gerçek bir emeğin e, görüntüsü de hep gözümün önündedir. Çünkü e, anne babalar için aslında e, çocuklarındaki her türlü olumlu gelişme çok büyük bir sevinç uyandırır. E, bir tür emeğinin karşılığını alma, bir sorunu aşma duygusu beni çok etkilemiştir. En son aklımda o geldi. Birçok anı vardır tabii. Yani çocuklardaki değişimi hep görmek, Çocuk sahibi olmalarını görmek, o tür anılarım da yani vardır. Geçenlerde örneğin benim ilk Ankara'da çalıştığım yıllarda Doktor Sami Çocuk Hastanesi'nde tip bir diyabet tanısı alıp ketosuzdan çıkmış olan bir tip bir şimdi anne beni aradı ve o zamanki duygularını söyledi. Onlar beni yani çok etkiler. Gene son yıllarda belki tabii böyle tek tek bir anı olmasa da bizim yaptığımız sürekli eğitim etkinliklerinden e, yararlanıp hayatlarını değiştiren, tip bir diyabet tedavisinde doğru şeyleri yapmaya çalışan ve bunu şurada bana anlatan anne babalar çok beni etkiler. Geçen gün Afyon'dan örneğin geldiler ve e, her şeyi tam istediğimiz gibi yapıyorlardı. Bütün bunlar e, insanların çabaları, e, annelerin emekleri, babaların emekleri, e, çocukların duyguları beni çok etkiler. E, belki küçük bir not gibi söyleyeyim. <clears throat> E, benim hayatımda diyabet kelimesi çok büyük bir yere sahiptir. E, diyabet çocukların doktoru olmak benim için bir armağandır. E, ve bunu bazen çok hissederim ben. Geçen Antalya'dan gelen e, Zehra'nın getirdiği bir mektup gibi o koydu masama. Üzerinde şey yazıyordu. Diyabetli çocukların dostu olan Şükrü Hoca yazıyordu. Benim için bu armağandır. E, belki yani son birkaç cümle gibi söyleyeyim. <clears throat> Ben aslında diyabetli çocukların doktoru olmak yanında öyleyim ama onların yakını gibi hissederim kendimi. Böyle yaşarım e, işin doğrusu. O yüzden herkese telefonum vardır. Bana yirmi dört saat ulaşabilirler. E, böyle bir hayat e, benim için de güzeldir. Onu da söylemek isterim. Baktığımız zaman dünyada e, insülinin keşfi kadar insan hayatında <clears throat> fark yaratan başka bir ilaç var mı diye bana sorsanız e, buna kolaylıkla var diyemem. Şimdi belleğimi tekrar yokluyorum. Herhalde insülin bu bakımdan e, tek bir e, yani tekliğini koruyan bir ilaç olarak düşünüyorum. Aslında ilaçın ötesinde bir anlamı olduğunu da düşünüyorum. E, <clears throat> bin dokuz yüz yirmi ikide yirmi birden itibaren başlayan insülinin bulunuş öyküsünü defalarca okudum. E, Frederick Banting'in aklına nasıl geldiğini, bunu nasıl paylaştığını ve sonuçta aslında güçlü bir e, işbirliğiyle e, insülinin ilk defa e, bir tip bir diyabetli çocukta kullanıldığını ve onun hayatındaki e, farkları nasıl anlatıldığını da biliyorum. E, ben de e, bir çocuk servise yatıp ketoasidozla, nefes sıkıntısı, bazen koma, damarından insülin vermeye başladığımız andan itibaren onun nasıl bir saatler içinde canlandığını, Aynen e, su verilen bir çiçek gibi tekrar dirildiğini görmek beni çok etkiler. O yüzden aslında insülinle ilişkim diğer ilaçlardan farklıdır. Örneğin bunu söylemek isterim. İnsülin kokusunu severim ben. Bunu bazen koklarım. Çocuklar sevmez aslında. Oysa ben severim. Çünkü aslında o kokuda insülinin bir etkisini görürüm. Yani insülin kokusu olan bir e, maddedir. Birçok ilacın kokusu vardır ama sanki insülin bana protein kokusu, kendi yarattığı etkinin kokusu gibi yani gelir. Böyle e, şeyler var aklımda ve e, bundan sonra da aslında sanıyorum bundan sonraki zamanlarda da insülinin keşfi hep bu güçlü şeylerle e, anımsanacaktır diye e, düşünüyorum. Bir gün evet, <clears throat> zaten son e, yıllardaki çalışmalar e, tünelin ucundaki ışık anlamında güçlü e, veriler sağlıyor. E, hücre tedavisi hiçbir kuşku yok ki e, bir gün e, tip bir diyabette ana e, tedavi yani olacaktır. Yani özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bir grup e, bilim adamının yürüttüğü e, kök hücreden beta hücresi elde edilmesi ve bunun bir kapsül içinde insan organizması yerleştirme ile ilgili çalışmalarda önemli aşamalar oldu. Gene belki de bütün bu çalışmalarda tip bir diyabetli olan bireylerin ya da onların yakınlarının büyük bir rolü olduğunu da altını çizmek isterim. E, insülini bulan Frederick Banting diyabetli değildi ama günümüzde e, hücre tedavisiyle ilgili e, çalışan bilim adamlarının bir kısmı e, ya çocuğu tip bir diyabetli ya da kendi yakınları tip bir diyabetli. Yani dolayısıyla aslında tip bir diyabetlerin de tip bir diyabet tedavisindeki kalıcı tedavi için çok önemli bir rolleri yani olacaktır. E, ben kesinlikle e, umutluyum. E, önümüzdeki on yıl, yirmi yıl, otuz yılda bu olacaktır. Niye rakamları bu kadar geniş tutuyoruz? Çünkü kök hücre tedavisiyle ilgili uğraşan <clears throat> ve dokuz altı aylık çocuğu tip bir diyabet olunca bütün araştırmalarını bu yöne yönelten Harvard'lı profesör karısına beş yıl sonra bunu halledebiliriz diye söz vermiş ama on beş yılda kök hücreden beta hücresi elde etmeyi başarmış. Kolay değil ama e, bu yolda yürüyen güçlü e, konsorsiyumlar var. E, hepimiz onlara güveniyoruz ve Türkiye'de de aslında onların ayağı olup e, dünyada ne oluyorsa Türkiye'de onu yapmak için de hazırlıklarımızın olduğunu, e, bunun da önemli olduğunu e, tekrar söylemek isterim. İnsülinin yüzüncü yılı için yapılan belgeselde e, yer almak, e, Türkiye'deki tip bir diyabetli çocukların e, duygularını kendimce seslendirmek, e, onların doktor olmaktan e, dolayı elde ettiğim duyguları paylaşmak benim için de e, mutluluktu. E, bugün beş altı tane tip bir diyabetli çocukla zaman geçirmiş bir doktor olarak e, biraz da onların e, onları burada anlattığımı yani söylemek isterim. Çok teşekkür ederim.